Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Bugünkü ikinci videomuz gene Sümeyye'nin oradayız. Tarçınlı kurabiyemizi yaptık. Şimdi tuzlu kurabiyemize geldi. Tarçınlı kurabiyemiz tatlı olduğu için bir de tuzlu yapacak arkadaşlar. Bir gün önce ben bunları hazırlayayım. Yarın aslında Sümeyye'nin poğaçasını falan yapacaktık, böreğini. Ben karşı komşumla kuşburnu marmelatı yapmaya köye gideceğim.
Kuşburnu.
O yüzden de bugün kurabiyelerini yapalım, hazırlayalım. Yarın da kendine az bir iş kalır inşallah. Şimdi malzemelerimi tekrardan buraya hazırladım. Şöyle 250 gram gene şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız, 2 adet yumurtamız var. Yumurtamızın birinin sarısını üzeri için ayırdım. O da burada şöyle arkadaşlar kenarda beklesin. Şöyle 1,5 yemek kaşığı sirkemiz var. Üzüm sirkesi. 1 tatlı kaşığı silme tuzumuz var. 1 yemek kaşığı da şekerimiz var. Bunları da ilave ettik hepsini.
Bir demek de bir tatlı kaşığı da o da.
Tatlı kaşığı mıydı?
Hı hı.
Ben yemek kaşığı koydum zannediyorum.
Ha, yok yok, tatlı kaşığıydı.
Kayra da gelecek mi?
Aha.
Şimdi sıvı malzemelerimizi güzelce katalım. Burada 5 su bardağı unumuz var arkadaşlar. Unumuzu
Ben dökeyim mi?
şöyle yavaş yavaş dök bakalım. Ben de hemen dök biraz daha un. <laughs> Azar azar döküyorum, sabredemedim. Elimle çekiverdim. <laughs> Yarın karşı komşumla kuşburnu yapacak. O ben bir ölçek yapacağım. Bir ölçekte de 10 kilo varmış. Dün pazardan aldık. O da 3 ölçek yapacak. Toplamda 40 kilodan yapacak arkadaşlar.
Yarın iş var size. Büyük bir iş.
Aha, yarın köydeyik. Ben seviyorum köy işlerini. <laughs>
Ben de tam aksine. <laughs>
Sen bana çekmemişsin. <laughs>
Bir tane.
Sümeyye misafirin gelecek, üstüne sıçrattım.
Ha, bir şey olmaz, gelsin. <laughs> Yarın gelecekler ya, onun şeyidir o.
Ondan demek ki. <laughs> Ama basıncı çıktı şuradan şöyle hemen toparlayayım kenarını. Şöyle çok güzel bir şekilde yoğurduk tuzlu kurabiyemizin hamurunu. Hemen tezgahımızın üzerine aldık. Şimdi şekillerini Sümeyye farklı farklı ver anne dedi. Pastanelerde olan şekillerden kafamıza göre <laughs> yapacak arkadaşlar.
Bildiğimiz. Aynen, karışık kuruşuk.
Önce şöyle uzun bir şekil aldıralım. Sonra küçük küçük böleceğim.
Şimdi şöyle
Birinci şeklimiz.
kalın olan yerleri de inceltelim elimizle. Çok basit. Bir sıramız böyle, bir sıramız daha farklı.
Örgü olabilir. Saç modeli falan. Değil mi anne, istediğimiz gibi.
Tabii canım, şekillerini nasıl isterlerse artık. Bu da çok güzel şekil.
Biraz şu anda parlıyor camdan dolayı.
Şey mi, telefon mu?
Arkadaşlar. Hı hı. Arkamda cam olduğu için biraz parlama yapıyor.
Gördüğünüz gibi fazlalarını aldım. Fazla uzun büktüysek de hemen kenarlarından aldım. Şöyle ikinci modelimize geçtik. Yine ince ince rulo şeklinde açtık. Şu uçlarından
Kıvırdık.
İçine iç kısmına kıvırarak bu şeklimize verdik. Hemen buraya koyalım. Şöyle. Kurabiyelerimiz yapıldı. Hemen bir tane yumurtamızın sarısını ayırmıştık üzeri için. Onları da sürüp şöyle karışık susamımız var orada. Bu da susamlı olsun. Yumurtalarımızı sürdükten sonra şöyle karışık susamımızla çörek otumuz var. Sümeyye çok atmıyorum değil mi?
Hı hı, aynen.
İyi mi?
İyi.
İyi. <laughs> İyi mi diyorum? İyi diyor, iyi diyor. Ben de geliyorum. Neyse abla şimdi videomuzu izlerse yine der ismi yine başlamış iyi iyi demeye diye. O benim hoşuna gidiyor, iyi demem, iyi demem. <laughs>
Arkadaşlar mesela birisi bize seslendiğinde biz efendim diyoruz ya, annem iyi diyor. O yüzden yani espriyi anlamayanlar <laughs> olabilir belki.
Konuşma tarzım işte öyle. Nezihe ablam da ilgisini çekiyor. Buralı olmadığım için. <laughs> Şimdi fırınımızı kaç derece ayarladım Sümeyye? Sümeyye fırını aç demiştim 180'de.
180 kızarana kadar pişirmece.
Yeterli. Hemen kurabiyelerimizi gönderiyor. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim bir tanesini. Pastanelerden aldığımızın aynısı. Daha da güzel oluyor. Kendimiz istediğimiz şekli veriyor.
Kıtır kıtır, kıyır kıyır.
Şöyle bir tanesini ortadan bölüp şu ara kısımlarını şöyle göstermek istiyorum yakından. Çok yakına gelince şey yapıyor telefon.
He he, şey bulanıklaşıyor.
<laughs> Değil mi? Bulanıklaşıyor. Şöyle ısıracağım bakayım.
Güzel mi?
Gerçekten acayip olmuş arkadaşlar. Şunu da sana vereyim Sümeyye. Tuzlu falan çok güzel olmuş.
Hı hı. Mük. <laughs>
<laughs> Alt üstü mükemmel kızardı. Beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok seviniriz. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.